Merhaba arkadaşlar, ben Beren. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizi burada gördüğüm için çok sevindim. Ve e, şu anda yeni videoları kaçırmamak için benim YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Ve benim Telegram'daki kanalıma da katılabilirsiniz. E, bağlantı bu videonun altında. Ve bugün e, bir dolar ile başlayacağım. Ne olduğunu bakacağız. Ve sanırım şimdi başlamaya hazırız. Yani hızlı bir şekilde göstergeleri kuralım. Donchian kanal göstergesi bu görevlerle başa çıkalım. Varsayılan ayarla, ayarları bırakıyorum, yeterli. Ayrıca popüler M A C D göstergesini varsayan, varsayılan ayarları da açalım ve şimdi başlamaya hazırız. Öyleyse bu ticaret oturumda ne kadar kazanabileceğimi görelim. Ve burada zaten iyi bir giriş noktası görüyorum. Bu yüzden şu anda çağrı seçeneğine hazır olun. İnanılmaz. Bura, buraya stratejimin gerçek bir pazarda gerçekten nasıl çalıştığını görebilirsiniz. Sadece bir dolardan başladığımız gerçeğine rağmen size gerçek parayı oldukça hızlı bir şekilde nasıl kazanacağınızı göstereceğim. Biz ilk bir döviz çifti seç, seçmeniz gerektiğini, farklı durum, durumlarda nasıl çalıştığını görelim. Düşüş piyasası aradığım için ve esas olarak düşüş piyasasında nasıl çalıştığını size göstermek istiyorum. Yani yatırımım için iki dolar. Şu anda koyma seçeneğine hazır olun. Oh, harika. Gördüğünüz gibi bu işe yarıyor. Küçük bir düz çizgiyle ticaret yapsak ve bu bir dakikalık zaman diliminde işlem yaptığımızda bile bizim için iyi bir giriş noktası olduğunu da görebilirsiniz. Şimdi bu yarışa tekrar kullanacağım yatırımımdan dört dolar. Unutmayın bir dakikalık zaman diliminde işlem yaptığımızı ve bu stratejiyle bu anlaşmaya girmenin iyi olduğunu. Şu anda koymaya seçeneğine hazır olun. Mükemmel, iyi bir giriş noktası ile iyi ticaret ve karlıyım. Ve burada kârda kalmayı nasıl başardım? Sadece teknik analiz kurallarına uyuyorum ve benim tarafından tamamen seçilen tüm göstergeleri konuyorum. Şimdi daha iyi bir giriş anı bulmak için bir sonraki döviz çiftini kontrol edelim. Çünkü iyi bir giriş noktası görüyorum ve bu anlaşmaya yedi dolar ile devam edebiliyorum. Şu anda arama seçeneğine hazır olun.
Çok tuzlu değil. Ticaretle ticaret gittikçe daha ilginç hale geliyor. Bu mumları seviyorum. Bu yüzden ticaretimi tekrar edeceğim. Yatırımdaki bu on dolarla acele edelim. Bu şu anda arama seçeneğine hazır olun. İyi sonuç, görüyorsunuz gibi düşük fiyat dalgalanma piyasasında işlem yapsak bile. Dahası biraz düz bir çizgi. Sonucumu zaten burada düzelttim ve bundan çok memnunum. Şimdi Kanada doları ve İsviçre frangı kontrol ederim. Oldukça eminim fiyat artık aynı seviyede kalmayacak. Bir ticaret yapmak için birkaç dakika bekleyeceğim ve şimdi şu anda arama seçeneği zamanı. Aferin, benim karım var. Sadece ticaret yapıyorum. Sonucumu overlock etmeye devam ediyorum ve bunun benim için başka bir uygun giriş noktası olduğunu düşünüyorum. Ve bu eğilime katılabilirim. Yani yatırımımda kırk dolar. Şu anda arama seçeneğine hazır olun. İnanılmaz karım var. Gördüğümüz gibi fiyat artmaya başladı ve anlaşmalarım gittikçe daha ilginç hale gelmeye başladı. İlk döviz çiftini Euro ve Japon parasını seçmeye zamanı. Gördüğüm gibi fiyat çok düşük ve bu küçük yeşil mumu ile yatırımımda yetmiş dolar karımızı kazanabiliriz. Şu anda arama seçeneğine hazır olun. Bu yeşil mumya girmek için en iyi karar. Görüyorsunuz gibi yine karım var. Bu yüzden sanırım burada tekrar katılabilir ve sonucumu düzeltebilirim. Bu yüzden buraya yüz otuz dolar yatırım yapmaya hazırım. Şu anda koymak seçeneği için hazırız. İlk kar, gördüğünüz gibi bu araçlardan küçük fiyat dalgalarından bile bu karı elde edebilirim. Yani bence burada iki yüz elli dolar yatırım yapabilirsiniz. Eğer hazırsınız şu anda seçeneği arayalım.
İyi kar zamanın tam zamanında karımı kazanıyorum. Yeni başlayan birisiniz, her zaman kendinize sormaya çalışın. Fiyat nereye gidecek? Ve bu soruya doğru ve güvenle cevaplamak gerçekten zorsa sadece çifti değiştirin ve bu durum değişene kadar bir süre bekleyin. Şimdi ikinci çifti seçeceğim, A B D doları ve İsviçre frangı. Gördüğüm gibi işte iyi bir giriş noktası. Donchian kanalının önerisini takip ediyoruz. Bu sinyali takip edeceğim. Yatırımıma dört yüz elli dolar yatırım yapabilirim. Şu anda koymaya seçeneğine hazır olun. Zaten çok daha sabit. Ticaret yolculuğunuza yeni başladıysanız birisinin stratejisini takip etmeniz ve olabildiğince fazla bilgiyi analiz etmeniz daha iyidir. Ve takip etmeden önce kaybetmeye göre alabileceğiniz küçük meblağlar kullanarak bazı stratejileri test etmeye çalışın. Tüm cüzdanınızla ticaret yapmayın. Sadece piyasa durumunu hissetmeye çalışın. Küçük fırsatlar yapın. Tamam, ilk döviz çiftini kontrol edelim. Euro ve Japon para ve fark edebilirsiniz hala hiçbir şey e, değişmediğini. Hadi açalım Kanada doları ve İsviçre frangı. O zaman orada neler olduğunu bir göz atalım. Birkaç e, kırmızı mum olacak. Durumu çok net bir şekilde görüyorum ve orada sekiz yüz dolara aşağı yönde bir ticaret yapacağım. Şu anda koymaya seçeneğine hazır olun. Tamam, fena değil. Tekrar deneyeceğim. Durmak istemiyorum ve bir bin dolara bu anlaşmaya tekrar katılacağım. Şimdi en iyi giriş noktasını gerçek bir süre bekleyelim. Donchian kanalının ortasında yeşil mum oluşmaya başladığında yukarı yönde bir ticaret yapma ihtiyaçları ve şimdi opsiyonu aramaya hazırım. Vay canına, bu biraz riskliydi. Son takası burada yapacağım. Görüyorsunuz gibi riskli duruma rağmen kârda kalmayı başardım. Çünkü fiyatı hissediyorum. Tamam, ne zaman e, girmenin daha iyi olacağına karar verelim. Tüm kârı riske atamam. E, cüzdanımın sadece yarım kısmı. E, sadece bir bin dolar olsun. Şu anda seçeneği arama zamanı.
Evet, böyle inanılmaz bir ticaret oturumu. Gördüğünüz gibi zaten üç binden fazla dolar var. Ticaretin gerçekten zorlu ve riskli bir istihdam olabileceğini hatırlatmak istiyorum. Şu anda YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen ve Telegram'daki kanalıma da katılabilirsiniz. Bağlantı bu videonun altında olacak. Ve sanırım sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.